Herkese merhaba arkadaşlar. Merakla beklediğiniz bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyden bahsettiğimi merak ettiyseniz söylüyorum. Uzaylılar. Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde Casper uzaylılar tarafından kaçırılmıştı. Yani belki de kaçırılmamıştı. Orasından tam emin değiliz. Çünkü tam bu olay yaşanmadan önce Casper çok garip hareketler yapmaya başlamıştı. Ben bile az kalsın onun bir uzaylı olduğuna inanacaktım. Belki de gerçekten öyledir. Siz olsanız kedinizin gerçekten bir uzaylı olduğunu nasıl anlarsınız? Garip bakışmalar, yanan sönen kutular, uzaylı sesleri, kesilen sinyaller. Sizce bunlar yeterli mi? Şimdi sizle beraber öğreneceğiz. İşte en son Casper kaçırıldı demiştik. Biz de ne yapalım? Onu geri getirmenin yollarını aramaya başladık. Uzaylılar! Ya lütfen Casper'ı geri getirin. Biz sizinle dostuz. Uzaylılar! Uzaylı, uzaylı, uzaylı. Bunu duyan uzaylılar ses verin. Uzaylı, uzaylı, uzaylı.
Melis, ne yapıyorsun?
<laughs> Ya Ahmet bilmiyorum.
Ya Melis, battaniye verdin, hava sıcak.
Ya
Kafamıza huni geçittirdin. Burada darbukanın içine telefon flaşı yakmışsın, bir şeyler bir şeyler.
tamam ama uzaylılarla iletişime geçmeye çalışıyorum. Ne yapayım, Casper'ı götürdüler.
Hangi uzaylıyla geçeceksin böyle?
Bilmiyorum yani, böyle dost gibi gözükmeye çalıştım işte. Üstüme karpuz battaniye aldım.
Bizim şey var, uzaylı Necmi var, tiyatrocu.
Parça. Uzaylı Necmi. Ya tiyatrocu olmaz, biz burada gerçek...
O da uzaylı oynuyor ama.
Hayır ama biz gerçek uzaylılardan bahsediyoruz.
Allah Allah.
Casper'ı götürdüler diyorum. Ne yapacağız biz kedimiz olmadan?
Uzay mekiği yap, uzaya gidelim.
Yok artık, uzay mekiğini ben nasıl yapayım?
Ben yaparım.
Yapar mısın?
Yani şeklini çıkartırım en azından.
Nasıl yapacaksın ya?
Böyle bir tane demir alacağım. Demiri uzay mekiği gibi yapacağım. Yuvarlak.
Tamam yap da gidelim o zaman.
Ama işte içine motor lazım. Bende o yok.
Nasıl yapacaksın uzay gemisini?
Kartondan yaparım. Elimdeki demirle de motor yapar, uçar gideriz vallahi.
Kartondan mı? Of, olmaz ki öyle ya. Ne yapacağız ya?
Ya Melis, ne bileyim ben ya.
Ben Casper'ı çok özledim.
Ben de özledim.
Senin başka bir çaren var mı peki?
İnternetten araştırsak mı uzaylılarla nasıl iletişime geçilir?
İşte internetten araştırdım zaten. Dediler ki önce sessiz sakin bir yere gidin. Sonra dostça gözükün dediler. Ben de o yüzden yanıma oyuncağımı bile aldım. Ondan sonra Bay Köpek şapkamı taktım, parti şapkası. Çünkü mutlu mutlu dost.
Acaba uzaylı geleneklerini mi araştırsak Melis?
Uzaylı geleneklerimi.
Tabii canım, bizim mesela geleneklerimiz var ya, belki onların da vardır.
Ha, doğru söylüyorsun. Hadi bir bakalım o zaman. İşte böylelikle biz de araştırmalarımız sonucunda uzaylılara bir mesaj göndermeye karar verdik. Onlara özel bir sunum bile hazırladık. Merhaba bu kaydı dinleyen uzaylılar. Dünyamıza gelmek ister misiniz?
Bence istemezsiniz.
Ama istemelisiniz de, çünkü dünyada çok güzel eğlenceler var.
Mesela video oyunları.
Mesela örtünüzü alıp çok güzel piknik yapabilirsiniz.
Ya da denize girip şulup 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 yüzebilirsiniz.
Birbirinden leziz şekerlemeleri saymıyorum bile.
Her şeye rağmen dünyaya gelip Casper'ı bize verebilirsiniz.
Bence de dünyamız kalp biz.
Böyle mi? <laughs> Gülümse gülümse.
<laughs> Casper'ı getirin lütfen.
Casper verin.
Oldu ya, yeter. Ya işe yaramış mıdır acaba?
Melis yavaş, ne yapıyorsun ya?
Ya çok heyecanlandım. Bir şey söyleyeceğim. Sence işe yaramış mıdır? Uzaylılar izleyince Casper'ı getirir mi?
Bence biz rezil olduk Melis ya.
Ya ama çok güzel bir uzaylı reklam olmadı mı yani? Ben uzaylı olsam bunu izlesem kesinlikle dünyaya gelirdim.
Melis sen niye uzaylı değilsin biliyor musun?
Heh. Çünkü ben insan mıyım?
Hayır, çünkü sen böyle şeyleri izlediğin için uzaylı değilsin.
O ne demek ya?
Uzaylılar ne yapacak, böyle reklam mı izler ya?
Ama internette böyle şeyler vardı.
Vallahi benim karşıma çıksa reklamı geçe tıklamaya çalışırım.
Oo, ya ben ne yapacağımı bilmiyorum artık. O zaman bir şekilde Casper almamız lazım. Keşke bunun daha kolay bir yolu olsaydı. Der demez mucizevi bir şey oldu ve biz artık orada değildik.
Az kaldı sevgili ajanım. Bu beden değiştirme icadımız sayesinde artık tüm dünyayı ele geçirebileceğiz.
Komutan Uziko, ben eski halime dönmek istiyorum artık.
Ne oluyor? Ahmet ne oluyor? Ne yaptık?
Ne?
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Melis neredeyiz biz ya?
Ahmet nereye geldik ya? Acaba dilediğimiz uzaylılar bizi kaçırmış olabilir mi?
Ya yine saçma sapan bir rüya görüyorsun, ben de rüyalarına alet ettim, ben gidiyorum ya.
Ya yok artık seni, dur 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 dur. Senin benim rüyamda ne işin var? Kesin var ya uzaylılar bizi duydu. Uzaylıların yanına geldik. Kesin kurtarabiliriz.
Şimdi kat.
Ne?
Şimdi kat.
Çiftlik mi atayım?
Evet, uyandır beni. Aa, <laughs> değilmiş.
Ne?
Ben deneyeceğim.
Ne? Aa, ne yapıyorsun ya?
Rüyada mıyız değil miyiz diye kontrol ettim Melis.
Ya değiliz dedim ya. Ahmet?
Merak etme. Artık sadece ikimiz kaldığımıza göre beden değiştirme makinesini tekrar çalıştıracağım ve sen de eski haline döneceksin.
Ben hazırım.
Beden değiştirmeyi başlatıyorum. 3, 2,
Ne? Nasıl?
Ha. O neydi? Melis? <laughs> Ne oldu sana? <laughs> Miyav miyav miyav. Kesin rüya görüyorsun değil mi Melis? Beni de alet ettin rüyana ya. Ne yapacağız?
İşler şimdi gerçekten çok karışmıştı. Biz bir şekilde sevgili Casper'ımızı bulmuştuk derken kendimizi kaybettik. Uzaylıların beden değiştirme makinesi hepimizi birbirimize karıştırmıştı. Casper aslında Melis, Melis de Casper olmuştu. Ahmet ise uzaylı, uzaylı da Ahmet olmuştu. Ne oluyordu yahu?
Casper mı? Ne? Melis? Melis sesime ne? Melis? Sesim gitti. <laughs> Ben <laughs> artık istediğim bedende dolaşabilirim. <laughs> Git buradan. <laughs>
Hal böyle olunca Ahmet'in içine giren uzaylı istediklerini elde etmiş ve oradan kaçıp gitmişti. Bu sırada da uzaylının içindeki Ahmet yanımıza gelmişti.
Melis? Melis niye miyavlıyorsun? Melis ya bir sakin ol. Aa sen Casper oldun. Melis sensin o zaman. Melis ya bir cevap ver.
Ahmet, beni anlıyor musun?
Ha, ne yaptın? Anlıyorum tabii Melis, ben kedice biliyorum çünkü uzaylı oldum.
Ahmet nereden anlıyorsun ya?
Ya ben anlarım ya. Ne yapacağız Melis, bir şey söyle.
Bilmiyorum, halime bak, patilerim falan var, ne yapacağım? Ay.
Bir dakika ya, ben uzaylı değil miyim?
Uykum geliyor.
Ya ne uykun gelmesi Melis ya, bana bak.
Ya, Ahmet, sen Ahmet, bir dakika, niye uzaylı şeklindesin sen ya?
Ne oldu? Ya Melis işte uzaylının kılığına girdim. Sen de kedisin, farkında değilsin herhalde şu an.
Ay doğru. Ay uykum geldi, ben biraz uyusam mı?
Ya ne miyavı, zaten öbürü miyavlayıp duruyor ya.
Aa, dur, doğru söylüyorsun, sen uzaylısın ben kediyim, ne oluyor, nasıl kurtulacağız buradan?
Hı. Ya bilmiyorum, bence senin bedeni bırakalım böyle gidelim. <laughs>
Yok artık, hayatımın sonuna kadar kedi olarak mı yaşayacağım?
Ne olacak ya, sen kedileri seversin. Ben de uzaylıları sevmem ama olsun yani, yaşarım.
Ay. Kedi olunca çok uykum geliyor benim, olmaz.
Ya ne yapacağız peki?
Aa, tamam, bir aklımda bir fikir var.
Ha.
Şöyle yapacağız.
Ha.
Tekrardan bedenlerimizi değiştirebilmemiz lazım. Hazır mısın?
Hazırım, ne yapacağız?
Ne yaptım biliyor musun? Orada bir kırmızı bir alet var. Eğer onu çalıştırırsan eski bedenlerimize dönebiliriz.
Tamam bekle dur, halledeceğim.
Hadi. Kedi Melis'in talimatlarıyla aleti tekrardan çalıştırdık. Böylelikle beden değiştirme makinesi tekrar çalıştı. Sanırım bu sefer her şey düzelmişti. Aa, kedi, Casper, düzeldin mi? İşe yaradı mı yoksa? Melis, Ahmet, her şey yolunda mı? Huhu.
Melis?
İşe yaramadı. Tekrar yapmamız lazım. Ay yok yok, ne düzelmesi, daha da karışmıştı. Şimdi de Melis Ahmet, Ahmet Melis olmuştu. Başka çare yok, makineyi bir daha çalıştırdık. Bu esnada Ahmet'i ele geçirmiş olan uzaylı da kaçmaktaydı. Tabii biz beden makinesini tekrar çalıştırınca her şey normale dönmüştü. Uzaylı da kendi bedenine tekrar dönmek zorunda kalmıştı. Tabii Ahmet de aynı şekilde. Biz baktık her şey normale döndü. Casper'ı kucakladığım gibi oradan gittim. Canım kediciğim, bu problemi de böylelikle ucuz atlatmıştık. Yalnız bedenlerimiz değiştiği sırada Ahmet'in içine giren uzaylı bir anda koşup gitmişti. Ahmet ise tekrar kendi bedenine döndüğünde kim bilir şu an neredeydi? Siz bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.